Buraya gelirken böyle klasik müzik dinletisi 1 saat 45 dakika. Çoğumuz için belki eziyet olabilecek bir şeyler izleyeceğiz gibi geliyordu ve öyle değilmiş.
Bize gördüğünüz gibi orkestra dinleyeceğiz diye böyle giyinip geldik.
Bütün arkadaşlar bana baktı. Ben de
Allah Allah dedim, ne oluyor şimdi ya dedim. Ben ilk önce bir korktum yani.
Ondan sonra zaten <laughs> dediğim gibi olanlar oldu.
<laughs> Sonra parti oldu ya, inanılmaz bir şey.
Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.